Aslında hocam, Netanyahu hükümeti mi önemli burada, yoksa aslında İsrail'in yürütmüş olduğu strateji mi?
Çünkü Amerika bir taraftan da
Yani Netanyahu giderse her şey çözülecek diye de bir şey yok herhalde, değil mi?
şöyle bir şey, yani en azından bir umut doğar Gözde Hanım. Şimdi bakmayın, hani İsrail toplumunda şimdi e, hocamın dediği bir şey vardı. Yani bu e, rehine odaklı yaklaşım, evet, yani İsrail'de bir Filistin karşıtlığını doğurdu. Netanyahu hükümetine desteği de ana teması da bu oldu. Çünkü Netanyahu hükümeti bunu bol bol kullandı. Ama şimdi rehineler verildiğine göre ve İsrail hükümeti, yani Netanyahu hükümeti de bunu bir şekilde alamadığına göre, yani sonuçta Amerika'nın desteğiyle bunlar teslim edildiğine göre ve bunların bir kısmının da hayatta olması çok kıymetli. Yani demek ki iyi saklanmışlar, iyi korunmuşlar ve iyi davranılmış bunlara, iyi beslenmişler.
Hı hı.
Dolayısıyla bu İsrail toplumunda Netanyahu hükümetine karşı başarısızlık algısını arttırır. Çünkü İsrail toplumunda Netanyahu hükümeti aylarca, iki sene boyunca hep yuhalandı, protesto edildi. Sebebi de rehineleri alamaması ve bu güvenlik zaafı doğurması.
Aynen öyle.
Dolayısıyla yani artık e, İsrail toplumunda da bir gevşeklik olacaktır ve İsrail, e, Netanyahu ve hükümeti karşıtı söylemleri tırmandıracaktır.
Hı hı.
Çünkü İsrail toplumunda da bu Siyonist kafanın baskısı, baskınlığı yani iki sene boyunca çok zirvedeydi. Hatırlayalım, yani bazı Yahudiler işte askere gitmek istemeyen veya ne bileyim Netanyahu hükümeti, yani evet eleştiren,
Kaçıyorlardı, zorla zorla getiriyorlardı. Yani zorla kat, katılın diyorlardı orduya. Bunları da gördük.
evet şimdi bunlar hesaplaşacak. Yani bunlar ya Netanyahu ne de güzel yaptı demeyecektir. Ve Netanyahu buradan bir zafer de devşiremedi veya Netanyahu hükümetinin de oluşturduğu. Bu noktada bu hükümet gider. Çünkü şöyle bir şey var. Bir savaş yapıyorsunuz ve bu savaşın maliyeti yüzlerce milyar dolara mal oluyor. Ve küçücük bir alanda pek çok işte üstünlüğünüz var. Arkanızda Amerika var, Batı var. Vuruyorsunuz, kırıyorsunuz, insanları yok ediyorsunuz. Bir soykırım yaratıyorsunuz. Ve bu soykırımın etkisiyle de sizin antisemitizm korkunuz depreşiyor.
Evet.
Şimdi İsrail'in en güçlü olduğu yer nedir? Antisemitizmdir dünyada. Yani Yahudi soykırımıdır, Nazi soykırımıdır. Bu aynı zamanda İsrail'in aynı zamanda en büyük zaafıdır. Şimdi soykırımın torunları soykırım yapıyorlar.
Evet.
Ve bu yaptıkları soykırım yüzünden, politikalar yüzünden dünyada antisemitizm artıyor. Yani Yahudi karşıtlığının artması riski var. Bu İsrail toplumu için ve dünya Yahudi toplumu için katlanılamaz bir şey.
Hı hı.
Yani katlanılamaz bir şey. Zaten kerhen de olsa bu yüzden, yani bu barış ya bu ateşkes sürecine oturmaların bir sebeplerinden birisi de bu. Yani ve bunu tırmandırarak, yani bu riski her zaman canlı tutarak, yani e, antisemitizm korkusunu canlı tutarak İsrail'i bölgede bir barış sürecine itmek de mümkün. Dolayısıyla yani nihai barışı da sağlamak mümkün. Dolayısıyla bu süreç baltalanırsa, Netanyahu hükümeti artık iktidarda kalmaya devam ederse bir sonraki seçimlerde dünyada Yahudi soy yani Yahudi karşıtlığı artar ve bu İsrail bunu kaldıramaz. İsrail hükümeti oraya buraya saldırarak, işte Lübnan'ı vurarak, orayı vurarak, burayı vurarak. Çünkü bakın bir ateşkes söz konusu oldu.
Hatta Trump bile söylemişti hocam, hatırlayacaksınız.